Merhabalar, Yasemin'in mutfağından bugün sizlerle dereotu poğaça yapacağız. İlk olarak 4 su bardağı unumuz var, 1 su bardağı yoğurdumuz var, 1 çay bardağı sıvı yağımız var, 1 çay kaşığı pul biberi, 1 çay kaşığı tuzumuz var, 1 adet kabartma tozumuz var, 2 yumurtamız var. Biri içerisi için, biri dışı için kullanılacak. Göz kararı dereotu kullanacağız. Evet, şimdi arkadaşlar dereotu poğaçamızın yapılışına geçelim. İlk olarak yoğurdumuzu alıyoruz yoğurma kabına. Sıvı yağımızı alıyoruz. Unumuzu alıyoruz. Unumuzu azar azar ekleyip Evet arkadaşlar, ben yoğurdumu, yağımı, az unumu ekledim. Şimdi tuzumu, pul biberimi ekliyorum. Kabartma tozumu ekliyorum. Tekrar unumu ekliyorum azar azar. En son olarak dereotunu ekleyeceğim. Şimdi yumurtamı da ekliyorum. Bir adet. Evet arkadaşlar, hamurumuzu toplamak için biraz daha un kullanabiliriz, göz kararı. Evet arkadaşlar, şimdi poğaçamızın yapılışına geçelim. Ben fırın tepsisine yağlı kağıt kullanmayacağım. Siz isterseniz kullanabilirsiniz. Ben yağ döküp tepsimi bu şekilde yağlıyorum. Evet arkadaşlar, poğaçam hazır. Fırına alıyorum. 170 derecede ısıtılmış fırınımı alıyorum. 20 dakika pişecek. Evet arkadaşlar, poğaçamız pişti. İlk sıcağı çıkınca servise hazır edeceğiz. Evet arkadaşlar, poğaçam hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.